Herkese merhabalar. Bugünkü sorularımız homojen çıkış nedir? Homojen çıkış olmazsa bize zararları nelerdir? Homojen çıkış dediğimiz şey ilk çıkan mısırla son çıkan mısır arasında kırk sekiz saatlik bir süre varsa veya bu kırk sekiz saat, saatin içerisinde çıkıyorsa bu homojen çıkıştır. Ama ilk mısırla son mısır arasında kırk sekiz saatten daha fazla bir süre varsa bu homojen çıkış değildir.
Ekranda gördüğünüz altı adet koçanı yüz dekar arazimizin on metrekare alanından topladık. Tarlamızda homojen çıkış yoktu. Solda gördüğünüz üç koçan ilk çıkan mısırlarımız. Sağda gördüğünüz üç tane koçanımızsa çok çok sonra, iki gün sonra, üç gün sonra veya dört gün sonra çok uzun bir süre sonra çıkan mısırlarımız. Mısırlarımız zaten koçan yapısı olarak da görüyorsunuz. Arasında yüz yüz on gram gibi bir fark var. Ayrıca mısırın görünüşünde de şu anda sağ taraftaki sonradan çıkan mısırlarımızın gövde kalınlığı baş parmağımız kadar. Diğer ilk çıkan mısırlarımız ise iki parmaktan daha fazla. İlk çıkan koçanla sonrasında çıkan koçanlar arasında yüzde yirmi altılık bir fark var. Tarlamızın yarı yarıya böyle çıktığını varsayalım. Bu da tarlamızın yüzde on üç verim kaybı var demektir. Homojen bir çıkışımız olsaydı ortalama verimimiz bir buçuk ton olacaktı. yüzde on üç daha az verim alırsak bu bin üç yüz beş kiloya düşüyor. Yani dekarda verim kaybımız yüz doksan beş kilodur. Bugün T M O'nun fiyatlarından dekara zararımız bin yüz lira, yüz dekar bir arazide yüz on bin lira zarar. Bu rakam bugünün şartlarında hiç de azımsanacak bir rakam değil. Lütfen ekimlerimizi tava yapalım veya çıkım suyu vermek için geç kalmayalım. Bereketli günler dilerim.